Şimdi iç detaylara geldik. O zaman Eda'cığım senden ilk alalım yorumları.
Şu an büyük ihtimalle dinleyenler de fark edecektir, izleyenler. İç yalıtım oldukça iyi. Konuyla ilgili de Renault zaten farklı çalışmalar gerçekleştirmiş. Camda ön akustik çift cam, ön çamurluk ve ön tamponda da ilave izolasyon kullanarak bu ses konusunda güzel çözüm bulmuş.
Evet, bunu bize yansıyor. Ama biraz hızlandığımızda hafif şu anki kadar değil. Çünkü burası radarlı bir bölge. Biraz daha fazla sesi içeri alıyor diyebilirim.
Şeyi de fark ettim ben bu arada kullanırken, görüş açıları çok rahat araç içerisinde, çok kör nokta bırakmıyor.
Hakim kullanıyorsun. Arada bu arada bip bip sesler duyabilirsiniz. Bu güvenlikle ilgili olan şeyler de uyarıyor. Şeritten çıktın vesaire vesaire. Ama yollar kıvrımlı, yapacak bir şey yok. Bazen şeritte tutmayabilirim.
Hatta şeritle ilgili <laughs> söyleyince de bu şerit takip sisteminden de istersen bahsedelim biraz.
Olur. Uzun yolda şu oluyor bu arada, hani yoruluyorsun. Yani iki şoför de olsan bir yorgunluk oluyor. Bu bayağı bir uyarıyor. Eda bir zamandan sonra şey demeye başladı. Yeter, ben mi kontrol edeceğim, sen mi beni kontrol edeceksin?
Aynı zamanda GSR 2'ye de uyumlu bir araç ve içerisinde 17 tane sürüş destek sistemi bulunuyor.
Evet.
Dediğin gibi senin de seslerle oldukça fazla uyarıyor bizi de.
Park ederken bu benim hoşuma gitti. Bu arada 360 park görüntüsü bulunuyor ve yanlarda, önden, arkadan o kameralarla ne kadar yaklaştığını vesaire hem sesle uyarıyor hem de görüntü olarak multimedya ekranı üzerinden takip edebiliyorsun.
Gözlerini doldurmayı çok severim. Bunda da özellikle yolcu koltuğunun yanındaki ve sürücü koltuğunun yanının alanında bulunan eşya gözü çok kullanışlıydı.
Evet. Küçük eşya gözlerinden bahsederken bu arada torpido da çok geniş. Artık son zamanlarda ben minik miniklere denk geliyordum. Yani fena değil de birçoğu ama bu oldukça geniş. Özellikle altını çizmek istiyorum.
Sevdim ben bu telefon tutacağını.
yuclip.
yuclip, evet.
Evet. Renault Duster bu modelinde birlikte bu yuclip özelliğini getirdi. Bu da şu ön konsolda, orta bölümde ve bagajdaki belli noktalara bir aparat takarak o alanları mesela burada şu an telefon tutucu olarak kullanabiliyorsunuz. Orta taraf bardak koyma, ışık olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Sadece sabit olanlar değil, kendinize göre otomobili değiştirebiliyorsunuz aslında. Yani konforunuzu arttırabiliyorsunuz. Evet.
Biz genelde de zaten konfor alanlarından bahsetmek istiyoruz. Araç alırken de en çok konforuna dikkat ediyoruz. Aslında aracın içi birazcık karanlık geldi bana. Sen ne düşünüyorsun?
Aynen, çünkü siyah döşeme mevcut ön konsolda da, hani gri, aralarda gri bölümler var. Ama tavanın da siyah olması, bir de sunroof bulunmuyor ya da cam tavan.
Tam siyah değil ama biraz daha böyle gri, gri renklerde. Galiba sunroof'a çok alıştık.
O da olabilir.
Bu birazcık bize koyu geldi açıkçası. Teknolojisine geçelim.
Olur.
Multimedya ekranının gündüz kullanımında hiç parlayıp da karanlık görünmemesine, içerisindeki renklerini ve grafiklerin çok net bir şekilde görünmesi benim hoşuma gitti açıkçası. Aynı şekilde sürücü gösterge paneli de çok netti.
7 inçlik bir sürücü gösterge paneli var.
Evet, bu şeyi de söyleyeyim o zaman. Bayılıyorsun tekniğe.
Ha, ay evet dedim, ne dedi bir anda?
Multimedya ekranı da bu arada OpenR 10.1 inçlik bir multimedya ekranı <laughs> bulunuyor.
Teşekkür ederim bunu söylediğin için.
İçerisindeki özelliklerden de bahsedelim birazcık.
Onu sana bırakıyorum. Sen karıştırmayı seviyorsun. Dokunarak da anlatabilirsin.
Tamam. Çok hızlı bir şekilde Bluetooth'unuzla birlikte Apple Car ve Android Auto olarak bağlanabiliyorsunuz. Telefonunuzu yansıtabiliyorsunuz buraya. Ben genelde navigasyonu bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Yine içerisinde müzik ayarlarını, telefon cevaplama ve araçla ilgili birçok noktayı multimedya ekranı üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen altında zaten havalandırma menfezleri var. Ben multimedya ekranından müzik sesi açmayı çok aradım. Yalnız bulamadım. Bu birazcık canımı sıkmadı değil. Sürücünün direksiyonun arkasındaki tuştan yapıyorsun.
Evet.
Avustralya'daki gibi. Yani ben mi bulamadım, yok mu anlamadım. Alttaki manuel tuşlarda da çünkü sesle ilgili bir şey yok. Senin bu manuel tuşlarla ilgili bir yorumun vardı.
Evet, onu dışarıda da bahsettim. Yani gece yolculuğunda manuel tuşlarda aydınlatma olmaması, hani açıkçası karanlık bir yoldaysanız, bizim şu anda hani sürekli bir güneş batıyor, tekrardan gece olsa bu yolda sadece kendi farlarımızı aydınlatacaktı. Burada benim o tuşları ezberimde yoksa basmam imkansız. Yani çok karıştırılabilir.
Evet, orada bir aydınlatma olabilirdi.
Evet. Bu benim minik bir önerim olacak. Bir de şeyde aydınlatma. Vites üzerinde bir aydınlatmayı ben okey derdim bir kadın olarak yani.
İhtiyaç var. Ben de derim. Klimanın ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten daha çok burada klima ayarları bulunuyor. Yine aynı şekilde dörtlüleri yakabilirsiniz. Kapıları da kilitleyebiliyorsunuz hemen alt tarafından. Bunların hepsi manuel. Hemen altında küçük bir eşya gözü bulunuyor. Burada telefon koyabilirsiniz.
<laughs> Anahtarı da koyabilirsiniz.
Zaten evet, anahtarlarınızı da koyabilirsiniz. Altında 2 adet Type-C girişi var.
Bir de güç çıkışı var orada aynı zamanda.
Evet, bir güç çıkışı da bulunuyor. Şu an o kadar parlıyor ki söylerken bir yandan bakıp <laughs> söyleyeyim diyorum. Onun da altında kablosuz şarj alanı bulunuyor. Bu da yeri güzeldi. Ben sevdim. Araç kullanırken de görebiliyordum en azından bakmak istediğimde.
Evet.
Beğendin mi sen yerini?
Ben beğendim. O küçük eşya gözünü de çok tatlı buldum. Anahtar koyma bölümü. Yani her boş alana bir göz yapmışlar.
Ve kullanışlı.
Evet.
Vitesle ilgili ne düşünüyorsun? Vitesin küçüklüğü.
Vitesi çok sevdim. Çok kolay alışılıyor. Yani minik, çok az yer kaplıyor. Vites konumlandırmasını beğendim.
Ya şeyi düşündüm ben açıkçası. Bu yani Renault Duster olarak daha arazi, Kaş'ta da gördük zaten. Genelde arazilerde, taksilerde falan ya daha böyle aslında erkeklerin ve ticariye yakın kullanılabilir bir araç gibi mantıkta.
Dıh.
Fakat gördüğüm kadarıyla Renault bunu biz kadınlara yönelik olarak da çok güzel çevirmiş.
Dacia. Evet.
Ben çok daha farklı bir iç tasarım bekliyordum. O yüzden beni çok daha boş bekliyordum açıkçası.
Daha boş mu bekliyordun? O şeyden dolayı bence Duster ticari algısını yaratmış olduğundan, ama Renault markasına geçmesiyle birlikte bu değişikliği yapmış olması demek ki marka bu yeni bir şeyi var çünkü hedefleri var. 2027 o ayrı bir şey, gazetede okursunuz onları, bol bol bahsediyoruz zaten. <laughs> Yeniliklere de gideceğini bu modeliyle birlikte görüyoruz. Araya giriyorum, iç detaylardan bahsediyordun ama bu modelde anahtarsız çalıştırma özelliği var. Geldiğiniz zaman elleriniz kollarınız dolu olsa da anahtar çantanızda ya da cüzdanınızda her neredeyse kolayca tık diye açılıyor.
Kılıfı çok güzel.
Biniyorsunuz.
Yani diyorum ya,
Ve bir kılıf, bir kadın için çok güzel bir detay.
sanki bizler için yapmış.
<laughs>
Biz çünkü her şeyi kılıfa geçirmeyi, anahtarlıktan küçücük bir şey bizim koyduğumuz kaplarla birlikte kocaman olabiliyor ama çok naif ve arabanın, yani aracın rengiyle uyumluydu.
Anahtarlık takmayı rengine de uymuş. Çok beğendim bunu. Zaten biz genelde anahtarsız çalıştırma olduğunda hiç çantadan aramıyoruz. Çantayla binip iniyoruz. Vitesin hemen arkasında da gene küçük bir eşya alanı buraya. Buraya telefonu da koyabilirsiniz şarj olduğu zaman. Hemen arkasında 2 adet bardaklık var. Onun arkasında da kolçak bulunuyor. Kolçağın altında da gayet yeterli bir saklama alanı var.
Evet.
Sadece bizim ölçülerimize göre kol dayama yeri aracı kullanırken birazcık geride gibi sanki.
Evet, bende de yani şu uzun yolda şu kol şuraya bir koymayı arıyor. Ben alttan tutmayı sevmiyorum direksiyonu. O yüzden bir tık belki daha yakın olabilirdi.
Sen dışarıda şeyden bahsetmiştin, bu gri renklerden hemen kombini yakalamıştın.
Evet.
Biraz da koltuklardan bahsedebiliriz aslında.
Koltuk üzerinde Renault logosunu görüyoruz büyük bir şekilde. O benim dikkatimi çekti. Daha gri ağırlıklı renk. Bu griler titanyum olarak şeylerde de var. Kapı kollarında, orta konsolda da detaylar var. Dışarıda da yani bunları birleştirmişler. Ama koltuk bir tık terletti mi gerçekten çok sıcaktı.
Evet.
Ve
Koltuk kumaşı sanki biraz daha iyileştirilebilir. Biz çok sıcağa denk geldik çünkü 41 dereceler, 43 dereceleri gördük.
olabilir. Çünkü sürekli pantolon giyemiyoruz ya da uzun şeyler.
<laughs>
<laughs> Arka bölüme geldiğimiz zaman ben arkada yolculuk yapmadım ama sizler için bir oturduk ikimiz de. Baş ve diz mesafesine baktık. Diz mesafesi geniş. Baş mesafesi de hani çok yüksek değil ama normal bir şeyde. Beklentiyi karşılayacak bir SUV boyutunda, SUV boyutunda. Arka tarafta yine 2 adet Type-C çıkışı var telefonunuzu kullanmanız için. Bir de üzerinde hemen onun o U-clip'leri takabileceğiniz aparatın olduğu bölüm yer alıyor. Kapıdan devam edeceksek sert bir malzeme kullanılmış. Sesi de duymuşsunuzdur tak tak diye. Ön konsolda da aynı şekilde. Bir de şu arada Duster yazıyor. O da benim dikkatimi çekti.
Ya bu çok büyük bir Duster yazısı açıkçası. <laughs> Bu aracın dışarısında çok küçük ve arkada yer vermişler ama bunu içeride telafi etmişler o.
Ama markayı, Duster kullanıcıları markasını seviyor. O yüzden de belki hani bir şey olarak koymuş olabilirler. İçerideki iç kullanıcı da görsün. Niye sürekli dışarıdakiler görüyor?
O da doğru. Duster dediğim gibi güzel.
Ben sevdim.
<laughs>
İkiz olunca her şey aynı olmayabiliyor.
Hatta bizim de birçok şey farklı. Bakma bir tek yüzümüz aynı.
Kesinlikle.
<laughs>
Kapı kolu üzerinden ayna ayarlarınızı yine gerçekleştirebiliyorsunuz ve dört camı otomatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Ve çocuklar için kilitleme özelliği de yine kapı kolu üzerinde yer alıyor.
Aynalardan bahsetmişken aynanın büyüklüğü gayet güzeldi. Yolda yol açılarını yakalamak açısından ben aynaların görüş açısını çok beğendim, büyüklüğünü.
Aynalar bu arada otomatik açılıyor ve ısıtma özelliğine de sahip.
Bir de bunu kışın alalım teste.
Olur, alırız.
Şu an zaten bu tanışma lansmanımız baktığın zaman.
Evet.
Bir de kış şartlarına bakalım nasıl olacak.
Güzel olur. Bir yazlık çekim, bir kışlık çekim.
Evet.
Dijital gösterge ekranı üzerinden neleri görebildiklerinden bahsetmek istiyorum.
Tamam.
7 inçlik olduğunu söylemiştim zaten biraz önce. Burada hızınızı görüyorsunuz. Bu arada trafik uyarı şeyleri çok güzel çalışıyor. Şu an mesela belli. Duyuyorsunuzdur sesi de arkadan. Onu gösteriyor size. Buradan aynı zamanda elektrik motorunun ne kadar şarjı olduğunu görebiliyorsunuz. Menzili var. Bir de bataryanın gücünü de görüp takip edebiliyorsunuz.
Görebiliyoruz oradan, evet.
Bence yeterli. Farlarınızın açık olup olmadığında, uzunlarınız ya da farlar açık kapalı, o da var. Minik detay. Vites, kaçıncı viteste olduğunuzu buradan görüyorsunuz. Bunlar minnoş minnoş ama işte yol takip asistanı açık mı, cruise kontrol açık mı, kapalı mı, limiti kaç vesaire.
Buranın radarı 50 ve şey var, EDS var.
Onları da takip edebilirsiniz.
Bu detaylar çok önemli lütfen. <laughs> Şeyma bir radarmatiktir. Hepsine aşırı dikkat eder.
Kaçtaydım ben demin?
Yok yok, ileride.
50 idi. Ha tamam. Evet, mesela şu anda ben elektrikle gidiyorum. Ekrandan bahsettim. Renault logosunu direkt ortada görüyorsunuz konumlandırıldığını. Bu çok büyük değil. Bence hoş olmuş dokunun üzerinde. Aynı zamanda sağ taraftan telefon açma kapama işlemlerini yapabilirsiniz. Ayarlarınızı buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Sol taraftan da hız ve mod değişikliklerini de sol taraftan gerçekleştiriyorsunuz.
İç aydınlatması bulunuyor. Bunlar dokunmatik değil. Tuşlar yardımıyla açıp kapatabiliyorsunuz.
Ama gece çok güzel aydınlatıyor bu arada.
Evet.
Hani bir tanesi bile yeterli ki iki tane var ortada.
Başarılıydı. Aynen. Arka tarafta da gene bir aydınlatma ışığı bulunuyor. 4 cam elektrikli bu arada. Elektrikli bir şekilde açıp kapanıyor.
Bir şeyi eklemek istiyorum. Şu burada havalandırma çıkışlarının olduğu bölüm, sen şeyi benzettin. Ön far aydınlatma, evet.
Balık kılçığı.
Ön farlar ve arka stoplardaki şeyler, bunlar da aynı ona benziyor. Benim bundan sonra hep aklıma o gelecek.
Evet.
Çünkü bu yani far dizaynını, far tasarımını iç tarafa da taşımışlar.
Fardaki tasarımını
Renault Duster'da böyle bir şey var. Hem içeride hem dışarıda birbirine kombin şeyleri görebiliyoruz.
hem dışarıda.
Bu da kadın gözünden benim dikkatimi çekti açıkçası.
Balık kılçığını hemen çok hoşuma gitti.
Balık kılçığı çünkü. O yüzden bunu eklemek istedim.
Beğenmeye çok sevindim bunda.
Gece görüşünde bu arada şey çok güzeldi. Akıllı aydınlatma sistemi sayesinde karanlık ve virajlı yollarda çok rahat bir şekilde yolculuk yapabildik. Çünkü geniş bir açı ve onu karşıdan da araç geldiği zaman bunu direkt kapatarak ya da açarak bize sağladı.
Bu arada zaten biz her hafta pazartesi günleri Yeni Birlik Gazetesi'nde otomotiv editörleri olarak otomotiv ekonomisiyle ilgili haberlere yer veriyoruz. Ama yeni videolarımız da olacak. O yüzden ne yapabilirler bizi?
Takip edebilirler.
Videolarımızı beğenebilirler.
Yorum da yapabilirler. <laughs>
O zaman yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.